Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün karşınızda Delta Force'un sezon 5 ön incelemesi, işte ilk bakışıyla bulunuyorum. 32 ile 42 GB arası değişen bir güncellemesi var. Normalde daha aslında erken saatte yayınlayacaktım videoyu fakat dedim ki en azından birazcık daha makul bir saatte yayınlayayım. Hatta yayına falan girmeyi düşündüm. Sonra dedim ki normalde 6.30'da açıyorum yayını her gün. Bu sefer 6.30'da açmayayım, biraz daha erken açayım. O yüzden bu videonun yayınlandığı tarihte şu an, yani izliyorsanız hemen şu an muhtemelen yayında da olabilirim. O yüzden açıklama kısmında Kick kanalımı bulabilirsiniz. Hemen oraya gelip canlı da bizzat hem sezon görevlerini yapmaya başlayacağız hem de işte bütün içerikleri bizzat canlı bir şekilde inceleyeceğiz. Hatta hapishane haritasını da bizzat yine denk gelirsek zaten oynayacağız. Bu videoyu da beğenip yorum yazmayı unutmayın. Kısa bir ön inceleme olsun istiyorum dediğim gibi. Tabii ki videoya geçmeden önce bu videonun sponsorundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz yeni sezonun gelmesiyle beraber Battle Pass'imiz de yenilendi. O yüzden Battle Pass almak istiyorsanız Viora Game'i öneririm arkadaşlar. Çok uygun fiyatları var ve size Delta Coin'inizi çok hızlı bir şekilde teslim ediyorlar. İndirimler de mevcut burada gördüğünüz üzere gayet uygun fiyatlar var. Ben şimdilik 750 Delta Coin alacağım arkadaşlar. Yapmanız gereken tek şey, buradan ilk önce oyuna giriyoruz. Şuradaki oyuncu ID'mizi kopyalıyoruz. Buraya yapıştırdıktan sonra sorgula diyoruz ve buradan onay alıyoruz. İşte kullanıcı adımız falan çıkıyor burada gördüğünüz üzere. Sonrasında almak istediğimiz Delta Coin miktarını hemen seçiyoruz. Bu arada açıklama kısmında benim linkimi kullanarak, referans linkimi kullanarak kayıt olursanız bana da destek olmuş oluyorsunuz. Ve hatta şunu söyleyeyim bu arada. Eğer hani mesela bakiye yüklemesi yapmanız gerekiyorsa, tabii ki yani ilk defa zaten kayıt oluyorsanız kredi kartıyla veya banka kartıyla ödeme yapacaksanız eğer buradan GPay üzerinden %0 komisyon ile bakiye yükleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Herhangi bir şekilde ekstra bir ücret alınmıyor sizden. Evet, komisyonsuz bir şekilde bakiye yükleme işlemini de gerçekleştirdik. Hemen buradan satın alım için gerekli Delta Coin'i seçiyorum ki bu arada şöyle bir şey var. Hemen ödeme kanalımızı seçelim. Bakın burada şu an saat 11.26, onu da göstereyim. Ve bu arada sizlere şeyi göstermek istiyorum oyunda da. Battle Pass'i eğer şimdi alırsanız indirimli bir şekilde bütün kapsamı olan, sadece operasyona ya da Warfare'a özel değil, bütün kapsamı olanı ucuz bir şekilde alabiliyorsunuz. Saatlerimiz 11.28, yani yaklaşık 1 ya da 2 dakika geçti. Hemen buradan bakıyorsunuz, bize iletilmiş. Zaten direkt otomatik olarak, yani claim all tuşuna basmanıza gerek yok. 750 Delta Coin'imiz elimizde. Hemen şuradan Battle Pass'imizi alalım.
Evet, bizlere şu an açılış ödülü olarak bu kostümleri veriyor. Bir de bunu tabii ki 76 gün boyunca kullanabiliyoruz. Yani bütün Battle Pass bir sezon boyunca yetiyor. Buradan da şöyle bir şey var. 640 Delta Coin ile, bu da yine indirime girmiş anladığım kadarıyla. 20 level alabiliyorsunuz arkadaşlar. 20 level ne demek? Yeni karakterin açılabilmesi demek. Bunu da aslında ben düşünüyorum.
Want a duel?
Bakalım. Belki hani erkenden inceleyebiliriz. O yüzden şöyle söyleyeyim. Eğer yeni bıçağı ve yeni karakteri erkenden incelememi istiyorsanız şöyle bir bu videoya 100 like bırakırsanız sevinirim. En azından yeni içerikler hakkında daha böyle geniş kapsamlı hem de raidlerde de bir takım böyle incelemeleri yaparız. Bunlar da belirli süreliğine crossover dediği şey marka işbirliği. Bakalım. Hatta şunu yine açalım. Açık olsun. Şimdi ilk önce Black Site'dan başlamak istiyorum. Black Site'ın görünümü tamamen değişti. Burada Collection Room dediğimiz, yani koleksiyon odası dediğimiz bir oda geldi. Hatta şöyle muhtemelen bakayım nereye gelecek acaba, merak ettim.
Anyone catch the game last night? I need a break from talking about military strategy.
Buraya bir yere, şuraya bir yere gelecek herhalde. Şurası sanırsam. Hemen açalım bunu. Şunu da alalım. Bunu üretmiştik. Bu arada sezon başına özel üretim hızı birazcık arttırılmış level 4 zırhların. Bir etkinlik gibi bir şey sanırım bu. Normalde daha hızlı sürüyordu. Daha yavaş sürüyordu sanırım, arttırılmış. Eğer eksik okumadıysam. Her neyse, çok da önemli değil benim için. Diving Center, yani dalış merkezi gelmiş. Bunun için de bir takım eşyalar gerekli. Çok bir şey tutacak mı? Bunlar geçen sezon alınması gerekiyordu aslında. Şimdi bunlar pahalanmış tabii ki. Biz hemen alalım. Açalım. Bir de bunun yükseltmesi var arkadaşlar. Yükseltmesi için de bayağı eşyalar pahalandı. Normalde bunlar hiç pahalı değildi. Fakat sonradan gerekli eşyalar olduğu için, ki bu da zaten 3 level yükseliyor. 3 level'da istenilen eşya böyle roket yakıtına benzer mantıkta. Sadece sanırım raid içerisinden bulunabiliyor. Aslında kullanabiliriz ya. Ben şunu sergilemeyi de düşünüyordum ama alalım gitsin yani. Bu da bir saat içerisinde yükseltilecekmiş zaten. Çünkü bol bol hapishane map'inde oynayacağız. 18 milyona düşmüş olsak da. Buradan yine <laughs> alınması gereken her ne kadar şundan bir tane bulmuş olsak da bunu da alalım. Yükseltmemizi yapalım. Bu yine yükseltiliyor bu arada. Bunun yükseltilmesi bizim için önemli. Çünkü sergileyebileceğimiz alan artıyor. Ödül alanı dediği de bu arada Afrika'nın kalbi ve yeni gelmiş olan inci eşyası. Onlar işte böyle tek slotluk en değerli eşyalar oyunda, biliyorsunuz. Artık öyle oldu yani. Ve sergilenebilir eşya sayısı da artıyor. Şimdi biz mesela Black Site'a girdiğimizde Collection Room Management diyor arkadaşlar. Giriyoruz hemen.
Bize tanıtımını yapıyor. Ben size zaten her şeyi anlatacağım. Bayağı böyle level arttıkça efektler falan da artıyor. İşte sanırım işte ışıklarını açıp kapatabiliyorsunuz. İşte level 0'da, yani birinci x0 seviyede normal ilk fonksiyonları, sonra birazcık daha ilginç böyle sergileme efektleri ekliyor. Mesela koleksiyon odasına şu an ihtiyacımız olmayan şeyleri, bunları geri alabiliyor muyuz bilmiyorum bu arada. Mesela Said'in saatini ekleyelim. Ha evet, tamam, geri alabiliyoruz. Mesela şöyle elimdeki kırmızıların hepsini eklemeye çalışayım. Bunlara birer tane ekleyebiliyorsunuz ve sonra geri alabiliyorsunuz bu şekilde. Bayağı da eksik kırmızımız var. Bu da yeni gelmiş sanırım. Yeni gelen eşyalar da bu şekilde arkadaşlar. İşte mesela bu roket yakıtı gibi sadece raid'de bulunabiliyor galiba. Bulunması gereken eşya bu yükseltme için. Daha farklı nelerimiz var? Bunları da hepsini yerleştirelim. Nasıl duracak merak ediyorum ben de. Ve showcase dediği yerde mesela buraya ne koyabiliyoruz? Bakayım. 2'ye 2 dediği ne demek oluyor? Ha, anladım. Mesela böyle bazı sergilemek istediğiniz eşyalar olabilir. 1'e 2'lik. Bu 1'e 3'lük mü? Yo, bu 1'e 2'lik. Neye göre bu belirleniyor acaba? Mesela kartımızı buraya koyalım. İşte önemli bir kart güya. Bunlar sıralaması mı acaba? Hani öyle ayrıca bir adımı var yani. Ama bunlar bu arada bayağı iyi oldu. En azından yer kazanmak açısından konuşmak gerekirse. Hatta şöyle bütün uydu alıcılarını böyle istediğimiz gibi bayağı yer kazanıyoruz bu arada bununla. Yani bayağı fazla. Hatta bu bir dakika yukarı konulabilir mi? Evet, şöyle yapalım. Çünkü bizim bayağı tatlı eşyalarımız var aslında sergileyebileceğimiz. Bakalım başka. Aa, bir şey değil mi? Bu bayağı iyi. Tabii birazcık küçük gözüküyor. Yani yerleştirdikten sonra. Şimdi bayağı iyi oldu bu. Yani fazlasıyla iyi oldu. Ben şey de düşünüyordum. Acaba zırhları falan da sergileyebileceğiz mi? İşte mesela insanlar bunları görüntüleyebilecek mi falan gibisinden de sanırım öyle bir şey mevcut değil henüz. Tamam. Bunları da yerleştirdik. Burada yerleştirebileceğimiz bir şey yok. Bunlara evet yerleştiremiyoruz. Evet, şu an sergilenen eşya değerlerini falan da görüntüleyebiliyoruz. Burada da galeri. Bütün hepsini gösterebiliyoruz arkadaşlar.
Mesela buraya geldik. Bunların hepsini mesela sergilemek istediklerimiz arasında en böyle hoşumuza giden 600K. Bunu yükseltebilmek için bir tane daha bundan bulmamız lazım. Level 1 ve Level 2 Showcase efektlerini henüz gösteremiyoruz. Yani anlaşılan bu sezon bayağı paraya ihtiyacımız olacak eğer bu bütün işte havalı, gösterişli efektleri vesaire açmak istiyorsak. Ama ben şu an şeyden memnunum, onu söyleyeyim. Hatta burada ayrı ayrı filtreleme seçeneğimiz de var. Mesela yükseltmek için gerekli ama yani bunu şimdi yükseltip de ışığını açmanın bir lüzumu yok. Ben şeyi merak ediyorum sadece.
Anyone need a cup of joe?
Bunun yeri nerede?
It might not be great, but it'll get you through those briefings.
I have exciting news.
Evet, sanırım burası güncellenmiş mi? Ben mi uzun süredir gelmiyorum bilmiyorum ama burası güncellenmiş gibi. İşte şundan bahsediyorum arkadaşlar. Burada sahip olduğumuz eşyalar gerçek olsa mesela biz burada gerçeklerini sergileyebilsek. Fena olmazmış bence. İşte biz hatta birisinin mesela işte profilini incelediğimizde böyle station'da de gezebilsek mesela. Fena olmaz. Yükseltmelerini falan görebilsek. Yani ben şimdilik bulamadım. Belki videonun ilerleyen kısımlarını bulursam sizlere aktarırım. Burası da dalış odası. Direkt böyle bir şey koymuşlar. Yükseltme devam ediyor tabii ki bu. Yani biraz parayı harcayacağız, ona yapacak bir şey yok. Gerekli yine yükseltmeler için para ihtiyacımız olacak. Koleksiyon room'da da dediğim gibi yani diğer yükseltmeler için mesela şu an 16 milyon ihtiyacımız var ya. Bir de ayrıca 1 milyon. İşte bu arttıkça zaten iki level'ı var. Trophy cabinet dediği şey işte Afrika'nın kalbi ve işte diğer inciyi koyabildiğimiz özel bir kabin var böyle küçük. Yani küçük dediğim de işte müzelerde olan gibi. Onu koyabiliyorsunuz o şekilde. Parayı direkt gömdük. Kırmızı, birazcık sahip olduğum kırmızılara güvendim tabii ama şu an toplam değer, bakın ben bunu böyle ayrıca görüntüleyebiliyoruz zannettim. Hani gezinebiliyoruz zannettim de böyle görebiliyoruz sanırım. Şimdi burasının hepsi dolacak yavaş yavaş. Yani bu sezon aldığımız kırmızıları olabildiğince buraya yerleştireceğiz. Bunların yükseltmelerini de yapacağım ayrıca. Birazcık uzun bir yolculuk olacak. Bir hedef oldu açıkçası. Oyuncular için de güzel bir hedef oldu. Güncellemeler arasında en mantıklısı. Çok oyuna bir katkısı yok, bir şey yok ama en azından içerik anlamında boş bir içerik değil bence. Hani eğer bunun üzerine yoğunlaşmazlarsa iyi, yani sürekli bununla alakalı bir güncelleme falan gelirse çok da önemli değil aslında dediğim gibi. Göstermek istediğim bir diğer mevzu ise profilimizde burada şu an toplam değer yazıyor. Bakın benim param düştü halbuki çok para harcadım aslında. İşte eşya meşya satın aldığım şey için. Burada toplam değerimiz iki farklı değer şeyde gözüküyor. İki farklı birimde gözüküyor. Birisi fixed asset, Dedi likit asset. Yani işte likit assetler nedir? Stash'imizdeki eşyalar, teknik alloyumuz. Yani sabit olanlar ise Black Site yükseltmesi, işte ya Black Site'daki yaptığımız yükseltmeler, koleksiyon odasındaki sahip olduğumuz eşyalar falan, bunların hepsi onu belirliyor. Yani fixed assetler öyle çok değişmez. Buraya sadece işte kırmızı eşya eklediğinizde değişir. Ama likit asset dediğimiz işte paramız, buradaki eşyalarımız, silahlarımız, bütün hepsi ki envanter bayağı rahatladı şu an. Yani boşuna kasa almaya falan gerek kalmadı gibi bir şey oldu baktığınız zaman. Hatta bunu da şöyle değiştirelim Battle Pass'imizle. Bu sezon bayağı en azından para biriktirme açısından bir hedefimiz oldu. Geçen sezonlara kıyasla. Geçen sezonlarda para biriktirirken tek derdimiz işte ekipman, silah, mermi alabilmekti. Bu sezon birazcık daha farklı olacak. Departmanlar kısmına gelelim ve sezonluk görevlerimize bakalım. Aslında bu ilk görev Light Machine Gun. Yani geçen sezonda da aynı mı başlamıştı? Ben mi yanlış hatırlıyorum? Makineli, hafif makineli bir tüfekle 5 tane bot öldürmemizi istiyor. Buradan başlıyor. Bize daha böyle bakalım bu sezon kolay mı olacak yoksa geçen sezonkiyle aynı mı olacak? İyice zaten hani her sezon kolaylaştırıyorlardı ama ben hiç tamamlamaya üşeniyordum çünkü son şuradaki iki görev oluyor. Onlar birazcık bana saçma geliyordu. Tamamlamıyordum ama yine bol bol safe box'larımızı alacağız. İlk önce bir günlük veriyor. Ondan sonra birazcık daha devam edince yine toplam 3 gün. Şurada ilerleyen kısımlarda 2 gün olmaya başlıyor. Bakın 2 gün vermeye başlıyor. Bütün görevleri tamamlarsanız ise sezon sonuna kadar geçerli bir kasa alıyorsunuz ki gayet iyi aslında. 3'e 3'lük gayet siz de yani kırmızı bulmanızın yanı sıra işte hem altın zırh tamir kiti hem de kafa altın tamir kitini kullanabiliyorsunuz. Mermilerinizi de koyabiliyorsunuz. Bayağı iyi oluyor. 120 tane mermi saklayabiliyorsunuz. Sezonluk ödüllere gelelim bu arada. Sezonluk ödüllerde öyle çok böyle değişiklik olmamış ama ben geçen sezon Delta Force'un zirvesi olarak bitirdim. O da sizi otomatik olarak Diamond 1'e atıyor. Eskiden Diamond 5'ti. Geçen sezon Diamond 5'ti yanlış hatırlamıyorsam. Yanlışım varsa düzeltin. Bu sefer Diamond 1'den galiba başlıyor da bilmiyorum. Değişiklik olmamış da olabilir. Şu an başka oyunla karıştırıyor olabilirim mevzuyu. Yine Delta Force zirvesine muhtemelen zaten oynaya oynaya yükseliyorsunuz. Sezonluk ödüllere en başa gelelim. 300 bin bronz, 500 bin gümüş. Gold'da yine şöyle bir kimsenin kullanmadığı SR9'u veriyor. Ha, M16 kostümü fena durmuyor bu arada. Çok hoşuma gitti. Burada Hack Claw için bir tane oyuncu kartımız var. Blackout'ta yine zaten klasik.
Delta Force'un zirvesinde de bu sefer birazcık daha açık renkli bir mavi kullanmışlar. Yani 3 sezondur mavi ve tonlarından devam ediyoruz. Yani bu sezon hapishane haritası ve işte Warfare'e gelecek olan yine su mekaniği, işte yüzme mekaniği olmasından dolayı muhtemelen yine bu renk kullanmışlar. Yani fena durmuyor yani böyle bir title. Yani title dediğimiz başlık şu şekilde. Mesela burada sezon 4'ünküsü buydu. Sezon 1, sezon 3 bu şekilde. Hatta bu neymiş? Bu yine turnuva ödülünden geliyormuş anladığım kadarıyla. Bunun mevzusu ne tam bilmiyorum. Herhalde oyuncu reportlamak ya da örnek oyuncu olmakla alakalı falan galiba. İşte bu sezon 5 yine fena durmuyor. Geçen sezona kıyasla, daha doğrusu şuna kıyasla. Şunun hiç havası bir şey yok yani. Ama bu güzel duruyor. Bunu alırız. Bu da Warfare kısmı için arkadaşlar. Bu gayet güzel. Bakın burada yeni mevzular da var bu. Operasyon ve Warfare için ayrı ayrı başarımlar sekmesi var arkadaşlar. Bunlar aslında yine bildiğimiz şeyler. Sadece daha farklı sunulmuş bunlar bize. Mesela işte Desmolin'i 10 kere öldürünce işte bu açılıyor. Yavaş yavaş buna doğru yükseltiyorsunuz falan. Hatta sayıda 50 kere öldürmüşüz, yapmışız bile onu yani. Sonrasında işte bunlar bu şekilde daha en azından kolay anlaşılabilir, daha kolay gözle seçilebilir hale getirilmiş. Bakalım burada bir değişiklik var mı? Bu geçen sezonki istatistiklerim, bu şu anki sezon istatistiklerim. Customization dediğimizde de yine burada profiller, profil fotoğrafları ve kapak fotoğrafları aynı. Şurada her defasında operatörün sayfasına girip ayrıca seçmektense buradan istediğiniz karakteri seçip buraya ayrı ayrı işte mesela buraya bunu koyuyorsun. Ne bileyim işte şuraya şöyle bunu koyuyorsun falan. Hepsini ayrı ayrı ayarlayabiliyorsunuz. Bu gayet zaman alıyordu. Ayrı ayrı hepsini seçmek. İşte mesela bazısını çıkartmak istiyorsunuz, uğraşıyorsunuz falan. Bence gayet güzel olmuş bu. Yani benim hoşuma gitti. Bu arada özel lobi mevzusu var. Ben başvurumu yaptım, bakalım hani kabul ederler mi kabul etmezler bilmiyorum ama yani olursa çok güzel fikirlerim var. Canlı yayınlarda da çok kez hani duyurmuştum zaten hani potansiyel fikirlerimi. Özel lobi ben önümüzdeki sezon herkese dağıtılacak. Hani herkese normal mesela Valorant'ta nasıl kendiniz oda oluşturup oynayabiliyorsunuz, onun gibi bir şey olacak zannetmiştim. Ama olmamış. Hani olsaydı hani içerik üretmenin yanı sıra mesela oyunu yeni öğrenen birisiyim. Sıfır bir haritayı açıp böyle tek başıma botlara karşı oynayıp öğrenmek de aslında iyi olabilir. Yani onun bilmiyorum farkında değiller galiba ama ne kadar ilginizi çeker bilmiyorum ama Tactical Armament dediğimiz, yani şurada bilet kazandıkça işte Battle Pass'ten olur, etkinliklerden olur, ödül kazandıkça bize belirli kostümler veriyorlar. Bu ana ödülümüz M250. Bu şekilde Scar ve sonrasında şöyle M700 müydü bu? SV98 için de yani fena durmuyor. Ücretsiz bir kostüm için gayet güzel bence. Bunlar da diğer ödüller. Şöyle yeşil Scar ve Mini 14 kostümü.
Aşağılarda da yani sarı kostümler fena değil bu arada. Yani bunlar yeşil olsa bile güzel duruyor bence. Tatlı yapmışlar yani. Yine aynı şekilde profil fotoğrafları ve kapak fotoğrafları da mevcut. Bunlar sınırsız bir şekilde bize geliyor. İçerisinden böyle ödüller çıkabiliyor arkadaşlar. Ve yeni silahlarımızdan birisi olan Compound Bow, yani yayımız. Bunun için bilet kasmamız gerekiyor. O bilet için de işte kısacası oyunu oynadıkça zaten geliyor. İşte bot öldürüyorsunuz, düşman öldürüyorsunuz. Bunlardan kazanıyorsunuz. Ve ondan sonra bunun üretimi için gerekli puana eriştiğinizde, 100 puana eriştiğinizde bunları satın alıp üretebiliyorsunuz. Bunun da zaten oynanış ve inceleme videosu kanala gelecek. Aynı zamanda diğer silah için de öyle. Diğer silah henüz sanırım şu an görmüyorum. Bayağı etkinlikler de eklemişler bu arada. Onlara da göz atın derim. Bunlar da sanırım yeni bulunması gereken ödül. Şöyle bende şundan var. Bunun yenisi galiba bu. Ya bunun amacı ne hiç bilmiyorum. Hani birçok kez siz de sordunuz biliyorum ama şu sanırım hani en kolayı bulunması ama bu birazcık daha zor nadirlikte galiba. Ben de öyle çok rastgele bir yerde bulmuştum. Level 4'teki kaskların üretim hızı arttırılmış yeni sezona özel. Normalde bu kaç saatte hatırlamıyorum. Ne kadar hani hızlandırdılar onu da bilmiyorum tabii. Bakalım şu Diving Center'ı bir yükseltelim. Şimdilik böyle derinlemesine olmasa bile en azından ön izleme dediğimiz şekilde bir video sunmak istedim sizlere. Hapishane haritası ve işte birçok sezon içerisindeki yeni içerikler hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız Kick kanalıma gelmeyi unutmayın. Ve Viora Game'e de buradan bir kez daha teşekkür ediyorum bu videoya sponsor oldukları için. Siz de ucuza Delta Coin almak istiyorsanız açıklamadaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sizler de yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Bakalım bu sezon bize hani yeni içerik anlamında böyle çeşitlilik sunabilecek mi? Yoksa bakalım göreceğiz. Sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Canlı yayına da gelmeyi unutmayın.